Sancaktepe News T V izleyenleri, bugün Sancaktepe İ H H temsilciliğindeyiz. Yanımızda İ H H Sancaktepe temsilcisi Sayın Gökhan Yılmaz'la beraber on Aralık'ta Suriye'ye gönderilecek olan, İnsan Hakları Günü'nde gönderilecek olan tır çalışması hakkında konuşacağız. Evet Sayın Başkan, öncelikle e, kampanya hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi e, biliyorsunuz on Aralık İnsan Hakları Günü. Biz bugün de gündem oluşması, özellikle Suriye zindanlarında olan e, bayanlar, mazlumlarla ilgili ses getirsin diye tüm teşkilatlarımız olarak, Türkiye'deki bütün teşkilatlar ve İstanbul Teşkilatı olarak e, bir hazırlık aşamasındayız. Burada bulunan, Suriye'de bulunan bütün kamplara e, gönderilmek üzere tırlarımız şu an hazırlanmakta. E, tırlarımız on Aralık günü Atatürk Olimpiyat Stadı'nın oradan toplu bir şekilde kalkacak İstanbul merkezli olarak. Yine Anadolu'daki tüm şehirlerden de aynı şekilde yardım tırlarımız bölgeye hareket edecek. Bu yardım tırlarımızın içeriğinde gıda, giyim, onun haricinde yine eğitimle ilgili orada bölgede bizim üniversitemiz, ayrıca kurduğumuz okullar var. Buraların eğitimle ilgili ihtiyaçları olan işte sıra, masa, tahta ve benzeri gibi okul gereçleri. Onun haricinde yine biliyorsunuz önümüz kış. Bu dönemle ilgili insanların e, ısınmalarıyla ilgili sobaydı, battaniyeydi, yataktı, halıydı ve benzeri gibi temel ihtiyaç maddelerinin gönderilmesi amaçlanıyor. Daha önce e, bölgede çadırlar yapılmaktaydı ama yaklaşık bir sene önce biz bölgedeki çalışma hareketli bir çalışmaya döndü. Ondan sonra yaklaşık yirmi bin adet devletimizin kurumları, diğer vakıflar, S T K'lar tamamıyla bölgedeki çalışmaları pirket eve çevirdi. Şu an bölgede e, tabiri caizse şehirler kurulmuş vaziyette. İnsanların barınma ihtiyaçlarını rahatlıkla giderebildiği. Tabii sadece ev yapmakla bu işler bitmiyor. Bu evlerin içerisinde insanların kalabileceği, barınabileceği ihtiyaçları çok fazla. Sonuçta ülkemizde son dönemde bir pandemiyle birlikte bir takım sıkıntılar oluşmakla birlikte bölgede bu sıkıntılar çok daha fazla. Sonuçta insanların ihtiyaçları var ve bu ihtiyaçlar, temel ihtiyaçlar karşılanmadığı zaman e, salgın hastalık, efendim işte soğuktan e, direnci kırılması, açlık ve benzeri gibi sıkıntıların olma riski de yüksek. O yüzden biz bu on Aralık İnsan Hakları Günü vesilesiyle hem bir ses getirmesi hem de bereketli bir çalışma olması amacıyla Genel Başkanımız Bülent Yıldırım abimiz yaklaşık bir yirmi gün Suriye bölgesindeydi. Kamplarda ve oradaki çalışmaları komple yerinde incelemeler yaptı. Daha sonrasında da tüm Türkiye genelinde böyle bir çalışmaya start verdik.
Burada tabii biliyorsunuz Suriye zindanlarında çok ciddi bir mazlum kesim var. Bunun büyük kısmını da kadınlar oluşturuyor. Tabii Suriye rejimi bunu inkar ediyor. Zindanlarda bu tarz insanlar olmadığını söylüyor. Ama malum ve elimizde bununla ilgili çok somut veriler var. İşte bunun da en azından bir kamuoyuna yansımasını, tüm dünyaya bilgilendirilmesi amacıyla on Aralık gününde bu Suriye yapacağımız çalışmayla birleştirerek bir bilinç uyandırmak istiyoruz. Toplumların bunun farkına varmasını istiyoruz. Bu zulme birilerinin çıkıp en azından bilinçlenerek dur demesini istiyoruz. Tamamıyla şu an yoğun bir şekilde bu çalışmaya hazırlanıyoruz. Bütün teşkilatlarımız tırlar dediğimiz gibi karşıdan tek bir merkezden kaldıracak inşallah o gün.
Evet Sayın Başkan, dün bir ziyaret yaptınız Sancaktepe Belediye Başkanı'na. Malum Sancaktepe Belediye Başkanımız İstanbul'umuzun tek kadın belediye başkanı olması hasabıyla ve kampanyanın da özelliği bayanların üzerine, kadınların üzerine olmasına Sancaktepe Belediye Başkanımız kampanyamıza ne şekilde destek veriyor?
Yani dün kendisini ziyaret ettik. Hatta ziyaret ettiğimiz kişilerden biri de bu Suriye'de zindanlarda olan bayanların durumu ile ilgili kurulmuş burada bir dernek var. Kendisi gittiğimiz ablamız bu zindanlarda kalmış Suriyeli e, ve orada bir takım sıkıntıları yaşamış, birebir canlı şahit olan bir insandı. Dün bu Şeyma Başkan'la yaptığımız ziyarette zaten kendisinin bu konuda özel bir hassasiyeti var. Bizden ne tür yardım gerekiyorsa yapılması noktasında, e, beraber ortak çalışma noktasında hem bilinç e, topluma bu konuda gerekli mesajların verilmesi noktasında ortak çalışma yapma kararı aldık. E, kendileri bu konuda işte ellerinden geldiği oranda destek verecekler. E, bu konuyu da çok olumlu karşıladı. Tabii zaten süreçten de sıcağı sıcağına yaşayan bir insandan bilgiler almış olması onun kendisinde de derin bir etki bıraktı.
Burada Sancaktepe Belediye Başkanı Sayın Şeyma Döğücü'den ve beraber hareket ettiğiniz anlamına geliyor. Bir de şöyle söyleyeyim, Sancaktepe'lilerden, Sancaktepe halkından bu kampanyaya ne tür destek bekliyorsunuz şu an?
Tabii şimdi bu mesele biraz önce söylediğim gibi aslında hepimizin meselesi. Yani yıllar önce Suriye'de bu süreç başladığı zaman e, toplumun nabzını bilen, Türkiye'nin konumunu bilen insanlar hep şunu söylüyordu. Aslında bu savaş Türkiye'nin üstüne yıkılmak istenen bir savaş. Aslında güvenlik koridorumuzun ta o bölgede başladığını sürekli defaatle süreci bilen insanlar söylemişti. Ve zaman bunu gösterdi. Bir durum otomatikman bizim ülkemizi etkiliyor. Burada tabii biz insanlarımız E, yine bu teveccühlerine devam et. Ondan sonra nakdi noktada ellerinden gelen her türlü yardımı istiyoruz. Yani aynı bağışlarla da ilgili işte buraya bırakılabilir. Ee, veya yüklü oranda varsa bize bildirilirse biz gidip adresten alabiliriz. Tabii bölgeye gönderdiğimiz şeylerde e, ev ihtiyaçları olan işte sobaydı, battaniyeydi e, ve benzeri gibi şeyler aynı gıda olarak e, olabilir. E, sıfır kıyafet olabilir. Yani kurum olarak biz zaten iki el e, çalışmalarına çok fazla girmiyoruz. İnsanlar hayırlarının doğru bir şekilde yapılması lazım. E, bu şekilde yardımcı olunabilirlerse biz de bölgemizden en azından Sancaktepe adına bir tırı şu an organize etmek istiyoruz. E, kalkan tırlar içerisinde bir tane tırın da Sancaktepe adına olması bu bereketli olan ilçemizde daha da hayırların önünü açmış olacak diye umut ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, İ H H Suriye'ye on Aralık'ta İnsan Hakları Günü'nde kadınlarımızın e, yaşamış olduğu sıkıntıyı e, öne al, göz önüne alarak yapmış olduğu kampanya Sancaktepe'lilerin desteğini bekliyor. Bunun yanında sobamız, battaniyemiz, temiz elbisemiz, nakit maddi yardımlarımız kabul edilmektedir. İsteyenlerin, başkanımızın dediği gibi isteyenlerin e, direkt Sancaktepe şubesine gelip buraya da teslim edebilirler veya bir telefonla kendilerine ulaşabilirler. Bu kampanyaya destek zamanı Sancaktepe Suriye ile el ele diyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.